Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında... ...sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık... ...evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, bir de serseri kaldım. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar İçimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi, kaldırımlar içimde kırılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta, ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğu. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim, yol gitsin, iki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak, tak, ayak sesimi, aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı, gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim, gündüzler size kalsın. Verin karanlıkları, ıslak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün üstüme, örtün, serin kalma. Uzanı verse gövdem, taşlara boydan boya, Alsa buz gibi taşlar, aldımdan bu ateşi, Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, Ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.